Ama sağlam geliyor biliyor musun her yer. Böyle bir taraftan daha da geliyor.
Birkaç saattir yağmur yağıyor. Biz de uyuduk.
Şimdi o kanyonlarda yürüyüş de yapılır ha. Oo, bisikletçiler var.
Bisikletçiler deli ya. Toparlandık, gidiyoruz. Yağmur yağıyor ara ara. Ama yağmura doğru gitmeyeceğiz. Bakalım inşallah.
İnşallah hava güzel olur.
<laughs>
Balonları kaldıramadık.
Evet. Göreme'yi gezdikten sonra Konya'ya geçeceğiz. Yola çıkıyoruz. Evet, kamp yerimiz güzeldi. Sadece arada gelen kişiler ses yapıyordu. O biraz rahatsız etti ama sonra ara ara uyuduk, ara ara şey yaptık. Evet, Göreme'yi geziyoruz. Manzara bulunca çektik. Çok güzel. Güvercin Vadisi'ndeyiz. Kuş olup uçacağız. Biraz sonra da Konya'ya gidiyoruz. Evet, Nevşehir gezimiz bitti. Şimdi Konya'ya doğru yola çıkıyoruz. Kamp yerimiz Beyşehir. Bakalım. Çok karizma duruyorsun. Şimdi Aksaray'a geldik. Yakıt alacağız. Biraz dinleneceğiz, geçeceğiz. Evet, çay molamız. Çok ciddi gözüküyor. Şuram şiş. <laughs> Bacak ısırdı. <laughs> Evet, 270 lira aldı. Şimdi bizinkine bakacağız. Bakalım bu sefer ne yakmışız. <laughs> Evet, bu sefer bizimki 244 lira aldı. Zaten bunun hesabını daha sonradan bakacağız, yapacağız. Evet, yakıtlar bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi Konya'ya geçiyoruz. Evet, Konya yolundayız hala. Dümdüz yol git git bitmiyor. Şimdi dinlenme molasına geldik. Yani dinleniyoruz. Bakalım. Biraz sonra çıkarız. Devam. Bu etli ekmek ince uzun olmuyor mu?
İnce, uzun.
Beyşehir'e doğru gidiyoruz. Konya'yı gezmeyeceğiz. Evet, yağmur yağıyor. Biraz ıslanacak gibi duruyor. Güzel bir haber değil bu. <laughs> Yağmurluğumuzu giyelim ya. Evet, yağmurlukları giydik. Güzel yağmur başladı. Islanmadan giyelim hemen dedik. Evet, şimdi Beyşehir'e geldik. Kalacağımız kamp da bu gölün çevresinde. Şimdi çok güzel bir camiye geldik. Mükemmel bir yer. Şöyle. Evet, biraz yorulduk. Herhalde düz yol bizi yordu. Ama çok güzel yere geldik bunun sonunda. Şimdi göstereceğim. Şu çenemi de kapatıyorum ki şişlik. <laughs> Şu anda Beyşehir'e geldik. Eşrefoğlu Camii. Mükemmel gözüküyor ya. Mimarisi mükemmel. Etrafı çok güzel.
Bugün burada bir yerde kalacağız. Beyşehir Gölü'nde. Size tarihini göstereyim şimdi. Oku Zeynep, geliyorum. Süleyman Bey tarafından yaptırılmış Anadolu'da ağaç çatı ve direkli düz tavanlı ulu camilerin en büyüğü, en görkemlisi. Üstün ağaç ve çini işçiliği yönünden bir Türk ağaç cami müzesi gibidir diyor. İçerisine girerken de çok güzel gözüküyor. Gel girelim, daha girmedik. Ama kapıdan şöyle güzel gözüküyor. <laughs> Evet. Ama kapısı çok güzel duruyor.
Çok güzel bir işçi.
Bir de Sivas'taki şeye benziyor.
Bir tık aynı.
Andırıyor.
Orayı da benziyor. Of of.
Efsane. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel ya. Abi buraya bizi getirmedin sana. Hı hı. Mükemmel. Allah.
Ben getirdim sana.
Bu neydi?
Hatırlamıyorum.
Şu ana kadar gördüğümüz en mükemmel cami. Size söyleyeyim, buraya kesin gelin. Üf. Hep ahşap, ağaç.
Böyle bir cami.
Belki de burada yetiştirdiler. <laughs> Ağaç kesmeden cami yapılıyormuş. Gördünüz mü? Şık. Bence böyle bir camiye başlanabilir. Çok güzel be. Burada bir fotoğraf çekelim. Bu neymiş?
Kuyu var. Ne kuyusu bu?
Buraya kar dolduruluyormuş. Buranın ahşapların çürümesinin, nemli kalıp çürümesini engelliyor. Su ihtiyacını.
Vay. Çok iyi.
Burada kalalım. Çok güzel. Biz ahşap çok seviyoruz zaten. Var ya. Çok güzel ya. Çatı çıkarıyor. Evet, yere bak. Ama şuralara bak. Keşke şu kamera biraz yaklaştırsaydı.
Ailesiyle birlikte. Bu klasik bir Türk gömülme şeyi.
Hı.
Buradan böyle iki taraflı merdiven yapılır. Üst tarafta tabutlar konur.
Hı.
Altında da gerçekten gömülü olduğu yerdir.
Hı.
Anıtkabir'de bile böyledir.
Hı.
Yani bu gelenek sürdürülen bir gelenek. Hani üstte yapı vardır, ortada ziyaret için şeyler vardır, tabutlar vardır. Altta da gerçekten gömülü olduğu yer vardır.
Evet, mükemmel. Bahçesi de çok güzel.
Merdiven sayısı bile şey belli anlamlar taşıyor falan filan.
Hmm.
Okuyabildin mi onu?
Camide yani.
Bence de bugün bizi ağırlayacağını düşünüyorum bu caminin.
Sonuçta Allah'ın evi.
<laughs> Aynen.
Siz karışamazsınız. <laughs> Allah'la bizim aramızda.
Birkaç namaz kılar. <laughs> Çok güzel.
Okuyayım mı şeyi? Hızlıca.
Söyle hadi ben bahçeyi çekerken.
Göstereyim mi? Beyşehir şehir merkezinde olup en eski Selçuklu Beylik döneminde yapılarındandır. Selçuklu Hakanı Sultan Sancar'ın emriyle 1134 yılında yaptırılmış. Daha sonra Eşrefoğlu Süleyman Bey tarafından 1297 yılında bugünkü şekliyle yeniden inşa edilmiş. 7 asırlık cami, taş, tuğla, çini ve renkli boyama gibi birçok süsleme sanatlarının bir arada yoğun olarak kullanıldığı tek ahşap cami olması nedeniyle Türk mimarlık tarihinde özel bir yeri var. Caminin ahşap olmasına rağmen 7 asır çürümeden ayakta kalabilmesinin sırrının bugün bile bilinmediği caminin önemli özelliklerinden biri de ortasında bulunan 4-5 metre derinliğinde karlık denilen kuyudur. Karlığın caminin çürümesini önlemek amacıyla yapıldığı sanılmaktadır. Karlığa dolan karın yavaş yavaş erimesiyle nemin caminin içindeki ağaçların ömrünü uzattığı sanılıyor diyor. Bu cami böyle bir camiymiş. Gerçekten böyle bir cami bir yerde ben görmedim.
Çok güzel.
Mükemmel. Kesinlikle gelin görün.
Birinci sıraya ben koyarım.
Koydum.
Evet.
Yani
Çok güzel. Ve cami Beyşehir Gölü'ne açılıyor.
aynen şurası da Beyşehir Gölü. Çok güzel ya. Çok hoşuma gitti gerçekten.
Aynen, hayran kaldık. Şu güzelliğe baksana, şurada huzur var.
Evet, Beyşehir Gölü çok güzel gün batıyor. Şimdi gün batımı seyretmeye gidiyoruz. Bugün burada çok eğleneceğiz. <laughs> İnşallah. Uf be. Bak Nevşehir'de böyle gün batmadı. Bulut önüne geçti, batırdı. <laughs> Ama burada çok güzel. Gün çok güzel batıyor. Mükemmel bir manzara var. Bugün burada kamp kuracağız. Şimdi istediğiniz yere kurabilirsiniz dediler. Ama sabahleyin su şeyleri açılıyormuş. Sabahleyin hemen kalkın dediler. Yani ıslanmayın dediler. <laughs> Beyşehir Göleti'nin kenarında kalacağız. Kampı öyle yapacağız. Burası da ücretsiz. Abimiz hep ücretsiz yerleri buluyor. Nevşehir'de 20 liraya kaldık. Burada <laughs> hiç ücret ödemeden kalıyorsun. Öyle. Biz diğer gezinimizde babamız gilleyken ablamız babamız hepsindeyken ücret ödeyip duruyorduk. 300, 500 bilmem ne. Tamam, onların duş alanları falan vardı ama her zaman duş alanına ihtiyaç yok. Zaten havalar soğudu. Şimdi buraya güzel bir kamp yapacağız. Biraz sesli olur diye düşünüyorum ama.
Bu çenemi de saklamaya çalışıyorum ama hiçbir şekilde saklanmıyor. Hala böceğin ısırdığı yer şiş. Acı yok da öyle. Çirkin gözüküyor. <laughs> Biraz yorulmuştuk ama şu manzarayı görünce, camiyi görünce böyle enerjimiz yerine geldi. Çok mutlu olduk inanın. <laughs> Bence herkesin gelip görmesi gereken yer Beyşehir'miş. Hele ki o cami. Şurada da gün batımı. İnşallah gün doğumunu da görürüz. Şimdi motoru boşaltıyoruz. Buraya kamp atıyoruz.
Çok güzel batıyor güneş.
Nasıl gün batımı var ama birazcık hava açık olsaydı.
Evet, Beyşehir Gölü'ndeyiz. Çok güzel bir gün batımına denk geldik. Mükemmel gözüküyor. Şu güzelliğe bakın. Huhu, kuşlar da geçti. Böyle. Çayımızı da burada yapıyoruz. Burada kamelyamız.